Şimdi çok kıymetli benim kardeşlerim, Öz Tefe Motors takipçileri. Bugünkü canlı yayınımızın konusu maalesef dolar. Ve benim çok sevdiğim benim kardeşlerim olan müşterilerimi aydınlatmak için buradayım ben. Şimdi ben Öz Tefe Motor CEO'su Kuru Mithat abiniz olaraktan biliyorsunuz bu dolar yükselmeye başladığı zaman, yani 12 lira, 12,5 liraları gördüğü zaman, bu 9'dan çıktığı zaman ben geleceği görmüştüm. O yüzden bir çözüm üretmiştik biz müşterilerimize. Biz dedik ki dolar 20 lira olacak. Gelin bu dolarlarınızı, yani bana olan dolarla borçlarınızı, yani ben bazı arabaları döviz karşılığı satıyorum. Bu prosedür gereği yapıyorum ben bunu. Bu müşterilerimiz sıkıntı yaşadığını hissettiğim zaman ben, çünkü dolar çıkıyordu, durmuyordu yani, biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz bunu. 9'dan 10 oldu, 11 oldu, 12 oldu, 13 oldu, böyle böyle giderken ben dedim ki bakın arkadaşlar bu dolar 20'yi görecek. Dedim mi? Dedim. Ondan sonra ben ne yaptım? Benim kardeşlerim, benim can... Cüneyt ne yapmıştık oğlum biz? Evet doğru. Ben doları 15 liradan sabitlemiştim. Yani dolar 17-18'i gördüğü zaman benim müşterilerim hiç etkilenmedi, kafaları rahattı. Şimdi oradaki o 3 lira fazlayı Kuru Mithat abiniz üstlenmişti. Siz sırf sıkıntı yaşamayın diye. Şimdi dolar düşmüş olabilir. Evet düştü. Dolar 11'leri onları da gördü hatta. Şimdi bana diyorsunuz ki ya bizim senet borcumuz ne olacak? 15 liradan sabit. Sabit kardeşim benim. Yani şimdi biz ticaret yapan insanlarız. Şimdi 15 liradan ben sabitlediğim için prosedür gereğince yani onu ben düşüremem. Bu ticaret ahlakına aykırı bir hareket. Artı şimdi şerefsizin çocukları. Dolar 18 olduğu zaman beni arayıp Mithat abi nasıl sana kilitledik diyordunuz. 3 lira çaktık sana diyordunuz. Sanki Mithat abiniz sizi dolandırmak için 15 lira sabitledi. Mithat abiniz bunu görmüştü. Ben doları sabitlemeseydim dolar düşmezdi. Doğru mu? Devlet, millet bana dua edeceği yerde bana küfür ediyorsunuz. Neymiş efendim? Doları niye 15 liradan sabitlemişim? Niye senetleri biz 15 lira üzerinden ödüyoruz? Şerefsiz tuvaletin çocuğu seni. 18 olduğu zaman dedim ya bana Mithat abi al sana 1 lira 2 lira fazla. Hayır demedin. Şimdi dolar düştü 10 liraya. Sen 15 liraya sabitlediğin seneti mi düşünüyorsun? Artı bu konuyu böyle kapatıyorum arkadaşlar. Öz Tefe Motor CEO'su Mithat abiniz doları 15 liradan sabitledi. Bunun kaçarı göçeri yok. Şimdi dolar yürüse gitse 25 olsa yine 15 lira. Gelip bana diyecek misiniz Mithat abi al sana 20 verelim? Hayır. Artı. İkinci bir konumuz, biz Öz Tefe Motors olaraktan böbrek karşılığı alışverişe geçmiştik. Milletimizi düşünerek geçmiştik. Niye geçmiştik? Şimdi dolar olmuş 16-17 lira o zamanlar. Bu millette para yok. Araba olmuş 700-800 bin lira, 300 bin liralık araba. Yani biz de öyleydik. Gerisini bilmiyorum ben. Benim kardeşim.
Kim pusu kurmuş oğlum? E tamam, sıkın kafasına, gelmesin içeri. Sıkın kafasına, bize pusu kurana vurun öldürün. Tövbe estağfurullah. Neyse şey yapmayın. İşkence edin bırakın. Rehin alın ailesini, rehin alın. Bana mafya mı diyor? Ben mafya mıymışım Cüneyt? Ulan terbiyesiz adam, biz iş insanıyız, ona öyle söyle. Onun ailesini rehin alın. Ona bir de boş senet imzalatın, benim mafya olmadığımı anlasın. Tamam mı? Kapat konuyu. Kapıyı kapat, çık dışarı. Efendime söyleyeyim benim abim. Böbrek karşılığı biz alışveriş sistemine eklemiştik. Öz Tefe Hospitals'a gittiğiniz zaman böbreğinizi verebiliyordunuz. Neyse ona çok girmeyeceğim. Onu neden yaptığıma geleyim. E şimdi kardeşim araba fiyatları olmuş 800 bin lira, 1 milyon TL. Şimdi bu adamda araba yok. Para da yok. Mal rezidancesi de yok ki ben ipotek edeyim ona tedbir amaçlı. Ne yapacağız bu adam? Böbrek. Böbreği var şimdi. Şimdi dünya üzerinde binlerce böbrek nakli bekleyen hasta var. Bu şerefsiz çocukları gidip onlara böbrek mi bağışlıyorlar? Hayır. İnsanoğlu bu bilimsel kanıtlanmış benim kardeşlerim. Tek böbrekte yaşayabiliyorlar. Bu şerefsiz çocukları gidip onlara böbrek vermiyorlar. Ben onların böbreğini alıyorum. O hastalara satıyorum. Satıyorum. Hem onlar hayata tutunuyor hem bunlar mal mülk sahibi oluyor arkadaşlar ya. Yani böyle bir terbiyesizlik ben görmedim ya. Hata mı ettik? Rezidanceniz yok, malınız yok, mülkünüz yok. Emekli yok ailenizde. Bir böbreğiniz var, ben nasıl geçineyim? Hem sizi mal sahibi yap hem ben nasıl geçineyim ya? Öz Tefe Motors hizmetleri artarak devam edecek. Öz Tefe Motors'un YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın ki ben biraz dolar kazanayım arkadaşlar. Dolar kazanırsam belki senetlerinizden bir sıfırı silebilirim. Anladınız mı? Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Bir sıkıntı olursa adresimiz sizde var, oraya gelin arkadaşlar. Hepsinin her türlü sıkıntınızı bilmem neyinizi görürüz. Eğer malınız, mülkünüz, ailenizde düzenli bir çalışanınız yoksa düzenli olarak damacana suyu tüketin. Bak musluk suyu içmeyin oğlum. Böbreğiniz para etmiyor yoksa. Gelin böbreğiniz karşılığı anlaşırız. Hallederiz. Bir de günde minimum 5 litre su tüketin. Mithat abiniz sizin yanınızda. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere. Kapatın oğlum bu şeyi, videoyu. Atın YouTube alan, belki bir iki müşteri düşer bize.